Evet arkadaşlar. Sal kızımızı da istersen. Rahat hareket etsinler. Bizim Jack erkeğe kızanda bir manita geldi. Kızımızın adı Şila. Şila ile Jack'i şimdi evlendireceğiz. Gel bakalım gel. Jack önce bir izini bıraksın. Aferin sana. Vay nasıl seviniyor Şila'ya bak. Gel Jack buraya gel. Gel oğlum buraya gel. Jack buraya gel. Aferin. Jack gel buraya. Önce bir yalandan erkeklik izini bıraksın. Bacak boyu farkını görüyor musun?
Aynen.
Ama senin dişi de güzel. Çok güzel. Gel. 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 Gel buraya. Gel. Gel. Şş, Jack. Jack buraya gel. Aferin oğluma. <laughs> Aferin benim güzel oğluma. Biraz iz bıraksınlar, biraz oynasınlar. Kızın kuyruğu doğuştan mı öyle?
Kesmişler.
Bazen böyle ufak doğuyor. Yani yarım kuyruk doğuyor.
Bilmiyorum abi onu.
O zaman
Ama büyük ihtimalle ben kesik diye tahmin ediyorum.
yok, kasıtlı kesmezler. Çünkü bizim de son Batum yavruda iki tanesi böyle çıkmıştı.
Allah Allah.
Hı hı. Heh, daha Jack yeni yeni olayın farkına varıyor. Hı. Jack buraya gel. Gel, gel Jack. Jack. Gel. Gel Jack. Gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Jack gel. Gel buraya gel. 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 Aferin kızım. Aferin gel. Gel sen de. Bana avlama gel buraya. Gel. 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 Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin. Hadi gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Şila. Buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Çabuk. Çabuk buraya gel. Aferin sana. Nasıl uçuyor be. Gel. Gel gel gel. Bu bana saldırıyor ya. <laughs> Manyak. Dişi kendini tutamaz. Gel bakayım. Gel.
Gel.
Ha, o şekilde tut. Jack gelsin. Jack buraya gel.
Gel.
Buraya gel. Gel oğlum. Aferin oğluma. Gel. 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 Arkasını göstermen lazım. Önünü değil. Heh. Aferin. Sen bırak bırak tamam bırak. Vay şerefsize bak. Hayır. Hayır. Bırak bir şey yapmaz. Bırak bir şey yapmaz. Bırak bir şey yapmaz. Gel. Öyle yapacak, oynayacak. Hiç bırak bırak. <laughs>
Korktu vallahi abi hayvan.
Gel buraya. Sen herhalde saldırı moduna dediğin gibi böyle algıladı, onun için saldırdı. Jack buraya gel. Gel çabuk buraya.
Gel.
Aferin. Gel buraya. Gel buraya Jack. Gel gel. Dişleri salsan paralarla bunu. Gel. Gel. Jack kasıtlı bir şey yapmıyor ona. Hadi dur gidelim bakalım ne yapacaklar. Hem zillilik yapıyor.
Yok hem kavga ediyor hem onun yanına gitmeye çalışıyor.
Tabii. Gel. Gel bakayım hadi. Gel. Gel. Gel hadi gel. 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 Hadi gel. Bak bak bak. Neler yapıyor bak. Hadi. Gel buraya. Bak bak. Çok atarlısın ama vallahi dayak yersin burada. Demedi deme. Jack buraya gel. Jack. Buraya gel. Buraya gel. Gel oğlum. Şşt.
Biraz çıkmaya çalışıyor vallahi abi orada telden.
Çıkarlarsa bunu severler. Gel buraya Jack. Buraya gel çabuk. Onun derdi neresi biliyor musun? Arkaya gidecek büyük köpeklerin yanına. Onun derdi o.
Ha.
Bak. Gidiyor doğru köpeklerin yanına. Bak bak. Bu da gidiyor bak bak.
Kurnaz ya bu.
Bak bak bak. Seninki de çok fena ha. Az değil.
Ama senin her şeyi takip ediyor abi.
Şimdi anladı o. Saldırmasaydın şimdi kibar kibar takılacaktınız. Geliyor. Abi çok seviyorum bu köpekleri ya. Hem çok akıllılar hem çok seriler. Tamam. Buraya gel buraya. Gel. Ben seninki atarlı ama aynı yere kapattık mı bir saatlik bir mevzusu var.
Sıkıntı vermesinler birbirlerine.
Yok. Bu sen tuttun diye daldı bu.
Yok ben bizimkinden korkuyorum bir şey yapacak diye abi.
Hayır bu sen elinle aldın ya bunu.
Hı hı.
Bu seni korumak için ona saldırdı. Yani aklınca daha hiç eşlenmemiş ya.
Ha.
Şu amacı şey, köpekten seni koruyor. Önce nasıl oynadı, nasıl uğraştı. Sonra bir anda sen tutunca olay değişti. Ben tutmaya kalktığımda yapmadı onu. Jack buraya gel. Gel buraya. Gel. Gel çabuk. Koş koş koş. Çabuk buraya Jack. Çabuk. Geliyor. <laughs> Buraya gel. Buraya gel. Jack.
Gel. Gel Şila. Gel. Al.
Jack buraya çabuk. Bak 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 bak. Tavşan gibi gidiyor vallahi. <laughs>
Seke seke yürüyor vallahi. Ya şunu seninkini gördü abi orada.
Şimdi bak. Onlar anlaşacak gidiyor.
Gidiyor yanına kurnaz.
Kızan da o durur mu be?
Heh.
Oradakileri gördü ya. Onlara atar yapıyor. Seni yerler orada lan. Gidelim mi?
Gidelim abi istersen.
Yanlarına doğru. Bak bak korkunca da nasıl geliyor bak. Bak bak. Korkunca da nasıl geliyor bak. Şila ne oldu Şila?
Ne oldu, niye ne yaptın?
Azıcık 3,5 gördüm. Ha Şila? Jack buraya gel. Jack! Gel buraya çabuk. Çabuk. Koş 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 koş. Bak bak bak. Bu da onun yanına gidiyor bak. Jack normalde onun arkasından ayrılmaz ama hırpaladı ya biraz.
Sert yaptı diye büyük ihtimalle şey yaptı.
Ha Jack gene yürüyecek ona. Bak şimdi bak gidiyor. Gördün mü? Jack bırakmaz onu. Büyük köpeklerden kızanda olan var. Onun derdi oraya gitmek.
He.
Ha, o uyanık. Seninkinin de maşallahı var.
Bizim süper yerinde durmaz o.
Pirana. Pirana gibi. Sen tut ben alayım öbürünü. Hadi gel gidelim Jack'i almaya. Hadi gel. Hadi gel. Gel gidelim. Gel. Gel. Gel şuraya. Gel. Jack buraya gel. Jack. Gel buraya çabuk. Çabuk buraya. Gel buraya çabuk. Jack buraya gel. Gel hadi gel. Koş koş koş. Koş koş. Koş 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 koş. Yürü sen. Yürü. Yürü. Yürü yürü yürü. Yürü çabuk. Çabuk yürü. Şila gel buraya. Heh, gel buraya. Aferin. Hayır gitmek yok. Gel.
Buraya gel. Jack. Gel buraya. Gel buraya. Çabuk buraya. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel bakayım Şila. Şila sen namussuzluk ediyorsun ama. Gel buraya. Beni ısırmaz değil mi?
<laughs> Yok yok, ısırmaz abi.
Hiç sağa solu belli olmaz gibime geliyor. Jack gel buraya. Gel. Buraya gel. Gel. Aşağıdan geçecek. Gel. Gel. Gel hadi gel. Gel. Hadi gel. Gel. Gel çabuk. Gel lan. Jack. Jack. Sen çok şerefsizsin. Jack çok şerefsizsin. Bu kızı tanıyor musun? Bu kızı tanıyor musun? Heh. Oynayın. Heh. Aferin. Evet. Aferin Jack'e. Hadi oğlum. Jack şimdi iz bırakacak. Tamam. Gel oğlum. Gel. Gel tamam gel. Sen erkeksin ya. Gel. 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 Şila. Seni tutsam olmaz mı? Hadi gel. Bu şerefsiz bana aldı. Nasıl olacak o iş? Gel. Gel bakayım. Şila. Şila gel bakayım. Aferin. Aferin oğluma. Gel buraya Şila. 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 Şila.
Gel bakalım. Gel. Gel. Ah. Gel. Ah.
Hayvan ilk defa ot görünce.
Aferin.
Hadi. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Benim kızları da salayım mı? Oynasınlar. Seninki bir parlamıyor ama fotoğrafı geçer o.
Gel.
Hadi gel Zilli ile Jack'i salalım. Hadi gel. Zilli ile kim var orada? Paris mi var? İson var. Gel. Gel bakalım. Gel. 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 Öbürü nerede? Gel. Gel. Tamam. Üstüme atlama.
Hayır hayır hayır. Şşt. Gel.
Girsin girsin bir şey olmaz. Burada sıkıntı yok. Gel. Gel Zilli. Paris gel buraya. Paris'in son dışarıda. Gel. Jack neredesin gel. Gel hadi. Aferin size. Üstüme atlama. Lütfen ya. Lütfen lütfen. Çamurdayken atlama üstüme. Heh. Biraz oynasınlar. Gel bakalım gel. Bak bak bak. Soytarıya bak bak. Soytarıya bak. Soytarıya bak. Bak bu fikri iz bırakıyor. Çok erkeksin lan sen. Tamam, en büyük erkek sensin.
Seninki nereye kayboldu? Ha, burada. Hep insan arkasına saklanıyor. Jack. Son. Zilli. Zilli. Hop. Tamam tamam. Üstümü batırma bak. Yalnız üstü batırma. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Hayır. Gel buraya. Gel. Buraya gel. Hayır, buraya gel.
Gel.
Gel buraya. Gel buraya.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Sana bir hoş geldin yapıyorlar bak, söyleyeyim sana.
Nasılsın abi?
İyi abim elhamdülillah. Sen nasılsın? Şşş, sakin, sakin, sakin. Hep atar hep gider. Sakin. Oo, bu çok fena ya. Hayır kızım, hayır kızım, üstümü batırma.
Paçamızdan yapışmış.
Hadi git oyna. Hadi git oyna. Baba baba atara bak. Kov onu gitsin buradan. Kov, kov gitsin. Kov, kov onu, kov onu. Kov gitsin buradan. Hem korkuyor
Bana kaçıyor sonra.
hem de atar yapıyor. Hem korkuyor hem de atar yapıyor.
Gel.
Bizimkiler alışık gezecekler ama. Wow, wow, wow. Ne? Ver biraz alayım ben. Hop. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Aferin sana. Ne oldu, susadın mı? He? Yalnız sana atar yapıyor ha. Seni pek sevmedi gibi. Kov gitsin onu. Şş. Hem geliyor hem de kaçıyor.
Onun derdi oyun oynamak.
Gene kaçmıyor. Geri yapıyor. Bir tur geri yapıyor.
Ha, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Bizimkilerin dünya umurunda değil. Onlar gezme derdinde. Ya sen yalandan atar yapıyorsun.
Kolpacı.
Vallahi kolpa yapıyorsun. <laughs> Hem geliyor hem de bir kilometre kaçıyor.
Zilli ne diyor bu? Ne diyor kızım o? Onun aklı fikri sende ha. Çok sevdi seni. <laughs> Kaçmaya bak şerefsizdeki. Aa. Tamam kov, kov kızım sen de kov. Hadi. O oynar. <laughs> Onun şeyle işi yok.
Atlamasın üstümüze gelir.
Yok. Ya kızım hem atar yapıyorsun hem kaçıyorsun. Nasıl bir ahmaksın sen?
Isır bari bir işe yarasın ya. O kadar almadığını.
Ne? Isırma mı? 3 kilometre öteden kaçıyor. Nasıl ısıracak bilmiyorum. Şuna bak ya. He he sensin. Hem kaçıyor. <laughs> Senin arkanda geziyor ya göt korkusundan. Benim arkamda geziyor.
Lan sınadı kendini.
Hem kaçıyor. Hem de pes etmiyor ama. <laughs> Zilli buraya. Gel, gel, gel buraya. Gel buraya. Gel, gel. Gel buraya. Aferin kızım. Gel. Aferin kızıma. Aferin Hilton'a. Aferin kızıma. Gel. Aferin. Gel buraya Jack, Zilli. Çabuk. Gel buraya. Buraya gel. Üçkağıtçılar. <laughs> Çamur oldu manyak. Ya buraya gelip de çamurlanmadan gitmek yok. Öyle kuzu kuzu geldim, kuzu kuzu gideceğim yok öyle.
Ben bile yoruldum ya. Nefes nefese kaldım.
Burasının verimi çamurunda diyorsun yani.
Ha, yapacak o çamura girecek. Jack, Zilli gel buraya. Çabuk. Koş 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 koş. Hadi Zilli gel buraya. Gel. Gel buraya. Hiç oralı oluyor mu? Zilli'nin de dönemi yaklaşıyor. O yüzden Jack peşinden ayrılmıyor.
Bırakmıyor kurnağı.
Ne oldu ne oldu? Sen kime atar yapıyorsun yine? Sen kime atar yapıyorsun yine?
Bu dişi değil mi?
Dişi. Bunu şimdi Jack sevecek bugün. Tamam en büyük sensin.
Bunun kuyruğu niye kısa kalmış?
Onun kuyruğu doğuştan öyle. Muhtemelen. Gel buraya. Hiç oralı olmuyorlar üçkağıtçılar.